Merhaba, ismim Gülsüm İçen. Benim ödevimin konusu MATLAB ile ayrık zamanlı sinyalin çizimi. Yüklediğim raporda iki tane örnek kullandım bununla ilgili. Birinci örnekte bizden ayrık zamanlı bir sinyali stem komutuyla oluşturmamız isteniyordu. Sinyalin aralığının sıfırdan dörde kadar arttırımlı bir eğri olması isteniyordu ve her örnekleme noktasında sırasıyla sıfır, bir, iki, üç ve dört değerlerinin almasını istiyordu. İlk olarak sinyali tanımlayarak başlıyoruz. T eşittir sıfır, bir, iki, üç ve dört diyerek zaman noktalarını belirliyoruz. Ee, X eşittir T diyoruz çünkü sinyalin değerleri de yine sıfırdan dörde kadardı. Daha sonra sinyali göstermek için başlıyoruz. Stem komutu ayrık zamanlı sinyallerin çizdiriminde kullanılıyor. Ee, X label ve Y label olarak da X ekseni ve Y ekseninin etiketini yazıyoruz. Bu kodu çalıştırdığımız zaman yanda görüleceği gibi bir sonuç çıkıyor. Sıfırdan dörde kadar bir eğri şeklinde artırılan bir grafik çıkıyor. Diğer bir örneğime geçersem eğer, e, o da bu şekilde bir örnek. Burada da benden istenen bu MATLAB kod parçacığı zaman aralığı içinde sıfırdan bir saniye kadar artırımlı bir eğri şeklinde sinyal oluşturur. Örnekleme frekansı yüz hertz olarak ayarlanmıştır ve sinyal frekansı on hertz olarak ayarlanmıştır. Bu sinyalin grafik üzerinde nasıl gösteririz? Bizden bu isteniyor. Bunun için de öncelikle sinyali tanımlayarak başlıyoruz. Bize F S'yi yüz olarak, örnekleme frekansını yüz olarak vermişti. Örnekleme frekansı ile bir saniyede süreyle örneklendi ve sinyal frekansı on hertz olarak ayarlandı. Bu sinyalin grafik üzerinde bir saniyede on hertz frekansta dalgalanmalar gösterdiği anlamına geliyor. Zaman noktaları her bir saniye için belirleniyor. Sinyal frekansını yazıyoruz. Sinyal değerlerini yazıp sinyali göstermek için stem komutuyla tekrar yazıyoruz. X ekseni etiketi ve Y ekseni etiketini yazdığımız zaman yanda görüldüğü gibi bir grafik çıkıyor. Bunu biraz yakınlaştırdığımız zaman aslında bu noktaların birleşik değil ayrı olduğunu görebiliriz. Burada şu an yakınlaştıramadığım için bu şekilde görünüyor. Teşekkür ederim.